Arkadaşlar herkese merhaba. Ben Ali Hoca. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. KPSS lisans ön lisans çalışmalarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama bu sefer denemeler yok değerli arkadaşlarım. Soru çözümü yok. Sizler için sınava yakın bir değerlendirmede bulunmak istiyorum. Biliyorsunuz ki ÖSYM yaptığı son açıklamayla soru havuzunun silindiğini söyledi. O yüzden ne yapmamız lazım? Dikkat etmemiz lazım. Hemen hemen tüm konular hakkında bilgi sahibi olmamız lazım. Biliyorum ki stres içindesiniz değerli arkadaşlarım ve eminim ki çoğu arkadaş sınavdan sonra her şeyi bırakmıştır. Ama bırakan arkadaşlara sesleniyorum. Eğer güzel bir tekrar yaparlarsa tüm bilgiler geri gelir. Çünkü hafıza o kadar basit değil değerli arkadaşlarım. Ben sizlere güveniyorum. Siz de kendinize güvenin. Sevgili arkadaşlarım, konumuz Osmanlı ve İnkılap Tarihi. Niye diğer konulardan konuşmayacağız hocam diye sizleri duyuyor gibiyim. Diğer konular hakkında da kısa kısa konuşacağım. Ama Osmanlı ve İnkılap tarihinden toplam 21 soru geliyor. Osmanlı tarihinden 9, İnkılap tarihinden 12 soru gelmekte. Sizlere bazı tahminlerde bulunacağım. Özellikle Osmanlı tarihi ile ilgili. Ondan sonra İnkılap tarihi hakkında değerlendirme yapacağız. Osmanlı tarihi ile ilgili bizim bilmemiz gereken kültür ve uygarlıktır değerli arkadaşlarım. Niye kültür ve uygarlık? Çünkü öğrencilerin en çok zorlandığı konudur. Niye zorlanıyorlar? Çünkü çok fazla sayıda kavram var. O yüzden zorlanabiliyorlar. ÖSYM'den ben tımar sistemini bekliyorum. Tımar sistemi beklediğim konular arasında bununla beraber diğer kavramlar, özellikle müsaade sistemi, iltizam sistemi, iskan politikası gibi kavramlara dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Bu kavramlara dikkat edelim. Kültür ve uygarlıkla ilgili 2-3 soru bekliyorum. Diğer bir konu, arkadaşlarımın en çok karıştırdığı konu Osmanlı dağılma dönemi. Yani Abdülmecit, 2. Mahmut, Abdülmecit, Abdülaziz ve 2. Abdülhamit'i çok karıştırıyorlar. 19. yüzyıl Osmanlı siyasi tarihi ile ilgili bilgi sorusu bekliyorum ve o bilgi sorusu 2. Mahmut olabilir. 2. Mahmut'a dikkat ediyoruz değerli arkadaşlarım. Kuruluş dönemine baktığımızda ise Osmanlı'nın kısa sürede büyümesinde etkili olan etmenler gelebilir ya da kuruluş döneminden bir padişah seçebilirler. Orhan Bey veya 1. Murad'a dikkat edelim sevgili arkadaşlarım. Yükselme döneminden Yavuz Sultan Selim'den soru bekliyorum. Yavuz Sultan Selim 80 yılda yapılacak işleri 8 yıla sığdıran padişahtır. Konu az olabilir ama ÖSYM genelde öyle yerlerden seçiyor. Yavuz Sultan Selim, Fatih Sultan Mehmet, Kanuni Sultan Süleyman'dan, yani bu konularla ilgili soru gelir değerli arkadaşlarım. 17. yüzyıl Osmanlı duraklama döneminden ben yorum olarak bekliyorum. Gerileme dönemi, Lale Devri, 3. Selim. Bu ikisi ÖSYM için çok önemli. Lale Devri ve 3. Selim.
Osmanlı Devleti için konuşacaklarım bu kadar. Özellikle 19. yüzyıla dikkat ediyoruz değerli arkadaşlar. Anlaştık mı? Karıştırmayın lütfen. Bakın sizin bilginiz var. Bilginiz var. Ben size inanıyorum. Ben size güveniyorum. Sizin bilginiz var. Savaş sırasında diyordum az kalsın. Artık o kadar alışmışız ki. Sınav sırasında lütfen heyecan yapmayın. Stres yapmayın. Bildiğiniz yerden gelecek. Anlaştık mı? İnkılap tarihine bakalım. İnkılap tarihi. ÖSYM'nin vazgeçilmezi ikinci meşrutiyettir değerli arkadaşlarım. Siz neye dikkat edeceksiniz? İkinci meşrutiyetin ilanı sırasında yaşananlara bakacaksınız. Ona dikkat edin. Trablusgarp Savaşı, Balkan Savaşları. Arkadaşlarım şimdi siz diyeceksiniz ki hocam bir şey bırakmadınız ki. Yani bunları soracak. Başka ne sorabilir ki? Ama şöyle bir durum var. Ben dağılıma göre gidiyorum. İkinci meşrutiyetten bir soru seçiyor. Trablus'tan bir soru seçiyor. Balkan Savaşları'ndan bir soru seçiyor. Birinci Dünya Savaşı'ndan bazen iki soru seçiyor. Cemiyetlerden soru seçiyor. Değerli arkadaşlarım. Yani konu dağılımı bu yani. Soru dağılımı bu. <laughs> Benim elimde olan bir şey yok. Devlet ne sorar onu bilemem. Çünkü son yıllarda bunu sormuştu. Mustafa Kemal'in hayatından ben bir soru bekliyorum değerli arkadaşlarım. Ben Mustafa Kemal'in hayatından bir soru bekliyorum. Görevleri olabilir. Ne zaman istifa etti? Ne zaman askerlik hayatına geri döndü? Ben oradan soru bekliyorum. Bununla birlikte muharebeler ÖSYM'nin kesin konusudur. Muharebe dediğimiz Batı cephesi değerli arkadaşlarım. Batı cephesi çok ama çok önemli. Birinci İnönü, ikinci İnönü, Kütahya, Eskişehir, Sakarya ve Büyük Taarruz. Bunlara dikkat edelim. Bunların sonuçlarına dikkat edelim. İnkılaplar, ilke ve inkılaplar mutlaka sorulması gereken konular arasındadır. Yani son sınava göre gitmeyin değerli arkadaşlarım. Emin olun, emin olun çoğu şey değişecek. Son sınava göre gitmeyin. İnkılaplar ve ilkeler. Soru gelecek. Bakın Ali Hoca dedi dersiniz. Ali Hoca dedi dersiniz. İlke ve inkılaplar. Atatürk dönemi Türk dış politikasından bir soru geliyor. Sevgili arkadaşlarım, sizden şunu istiyorum. Lütfen sorularda fazla derine inmeyin. Bazı arkadaşlarım derine inip her şeyi unutuyorlar. Soruyu bildiği halde. Lütfen fazla derine inmeyelim. ÖSYM en fazla 1-2 tane geniş soru seçer. En fazla ha. Bakın bunun garantisini veriyorum sizlere. Diğerleri bileceğiniz yerden gelecek. Osmanlı ve İnkılap tarihi bizler için çok önemli. Anlaştık mı? İlk üç konudan soru dağılımını şöyle size söyleyeceğim değerli arkadaşlarım. İslamiyet öncesi Türk tarihinden bir soru gelecek. İlk sorunuz o olacak. Ben yorum sorusu şahsen beklemiyorum ama yorum sorusu da gelebilir. Kavramlara dikkat ediyoruz. Kavramlar, destanlar, devletlerin özellikleri, hükümdarların özellikleri.
Türk İslam tarihi, Büyük Selçuklu, Karahanlılar, Gazneliler, bunlar önemli. Üçüncü soru Türkiye Selçuklu tarihinden gelme ihtimali bir hayli yüksek. Şöyle değerli arkadaşlarım, ilk 3 konudan 3 soru, Osmanlı tarihinden 9 soru, İnkılap tarihinden 12 soru, Çağdaş Türk ve Dünya tarihinden 3 soru. Şimdi arkadaşlarım şunu merak ediyordur. Çağdaş'tan ne bekliyorsunuz? Çağdaş'tan ben geniş beklemiyorum. Niye hocam? Sevgili arkadaşlarım, Çağdaş'ın hakkı 7-8 sorudur. Ama çok fazla sayıda bilgi olduğu için ÖSYM sizi sıkıştırmayacak. Bakın bu dediğimi unutmayın. 3 soru gelecek. 3 soru da bence 3 soruda zorlanmayacaksınız. Çünkü ben denemelere bakıyorum. Arkadaşlarım zorlanmıyorlar. Ve hazırladığım denemeler ÖSYM'den bazen daha zor oluyor. Arkadaşlarım yine zorlanmıyorlar. Hani derler ya sınav havası farklı oluyor diye. Sizin başınıza o geliyor işte. Çağdaş'tan ben geniş beklemiyorum. İnşallah, inşallah Çağdaş istediğiniz gibi gelecek. İnşallah rahatlıkla yapabilirsiniz. Yapabileceksiniz. Şimdi arkadaşlarım şunu karıştırıyorlar. Hocam, hocam bu eserler ne? Biz edebiyatçı mıyız? Sevgili arkadaşlarım, sistem maalesef bizi buna dayatıyor. Diyor ki ben mükemmel profesörler yetiştireceğim ama memur olarak kalacaklar. Yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Hayalinizden vazgeçmeyin değerli arkadaşlarım. Asla pes etmeyin. Az bir süre kaldı. Ben sizlere güveniyorum. Sınava kadar da sizler için sorular paylaşacağım, denemeler paylaşacağım. Ön lisans için mesela lisans bittikten sonra ön lisans için de devam edeceğim. Niye soru paylaşımı yapıyorum? Bakın sevgili arkadaşlarım, çok ciddiyim. Pek fazla kazanç sağlamıyorum bu işten. Bakın çok ciddiyim. İşten. Bunları işten söylüyorum. Amacım zor durumda kalan insanlara yardım etmek. Çünkü kitap fiyatları çok fahiş olmuş. Çok çok çok. O yüzden zor durumda kalan insanlara yardım etmek istiyorum. Çalışan var, evli olan var. Ailesinden para istemeye çekinen var değerli arkadaşlarım. Tüm söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok ama çok iyi bakıyorsunuz. Denemelerde buluşmak üzere. Bilgiyle kalın, tarihiyle kalın, kültürle kalın. Hoşça kalın.